Namazını kılmışlardı. Aslında Hasan Kılıç'ın cemaatin lideri olması mevzusu tabii ki biraz önce de söylemiştim. Mahmut Usta Osmanoğlu'nun vasiyeti üzerine başladı ki o vefat etmeden önce kendisini işaret etmişti ki oğlu da Mahmut Usta Osmanoğlu'nun cenaze namazında cemaatin yeni manevi liderinin Hasan Kılıç olduğunu söylemişti ve o tarihten itibaren de İsmailağa cemaatinde aslında manevi liderlik, hocalık yapıyordu Hasan Kılıç. 94 yaşındaki Hasan Kılıç ve bugün de kılınacak cenaze namazının ardından sonsuzluğa, ebediyete uğurlanacak. Çok yoğun bir katılım olmasını bekliyoruz. Şu anda tabii cami avlusunu vatandaşlar doldurmaya başladı dediğim gibi ve yaklaşık 1-1,5 saat sonra da kılınacak cenaze namazının ardından Sakız Ağacı Camii'nde, daha doğrusu şehitliğinde toprağa verilecek 94 yaşındaki Hasan Kılıç. Mahmut Usta Osmanoğlu'yla olan arkadaşlığında şöyle bir anekdotun da altını çizmek istiyorum. Biraz önce de ifade etmiştim, aralarında tam bir mürit mürşit ilişkisi oluşmuştu. Ve askerliklerini aynı dönemde yaptılar Mahmut Usta Osmanoğlu ile Hasan Kılıç ve o talebe yıllarında başlayan arkadaşlıkları askerlik, gençlik yıllarına kadar devam etti ve daha sonrası da var elbette ki. Askerlik zamanlarında birbirlerine mektup gönderdikleri de biliniyor aslında. Bu bilgiyi de paylaşalım. Mahmut Usta Osmanoğlu'nun yanında bulunan hocalara hoşlanacakları isimlerle hitap ettiği söyleniyor ve Hasan Efendi'ye de, Hasan Kılıç'a da Akpak Hoca diye tavsif ettiğini söylemiş olalım. Bu da aslında aralarındaki dostluğun ve arkadaşlık ilişkisinin ne kadar samimi olduğunu ve uzun yıllara dayandığını gösteriyor. Kameraman arkadaşım Aydın Baytar'la birlikte biz Fatih Camii'ndeyiz ve buradaki haber nöbetimize devam ediyoruz aslında. İkindi namazına mütakip dediğim gibi kılınacak cenaze namazı diyelim ve şimdilik sözü yeniden sizlere bırakalım.
Evet, Barış Türel'e teşekkür ediyoruz. Fatih Camii'nin avlusundan görüntüleri ve gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi bir de caminin dışına çıkalım. A Haber ekibinden Ahmet Nazif Vural'ın da aktaracakları var. Ahmet Nazif.
Manuel İsmailağa Cemaat lideri olan Hasan Kılıç'ın vefatının ardından ikindi namazına mütakip cenaze namazı kılınacak ve onun için de tabii ki yüz binlerce insan şu an sokağa döküldü diyebiliriz. Kameraman arkadaşım Hüseyin Koçak'la birlikte hemen Fevzi Paşa Caddesi'ni gösterelim. Bulunduğumuz noktadan Fatih Camii, namazın kılınacağı Fatih Camii yaklaşık olarak 150 metre 200 metre uzaklıkta ve işte o alana doğru insanlar akın akın geliyor. Ve özellikle öğle namazını burada kılanlar yine var. Öğle namazından itibaren burada yine o yoğunluğun oluştuğunu söyleyebiliriz, dile getirebiliriz. Bununla birlikte tabii ki çok fazla seveni olan bir kişiydi. Gördüğünüz gibi burada yine birçok farklı seyyar noktalarda kurulmuş durumda. Hem su için hem yine çeşitli bakliyat ürünleri ve tatlı için de çeşitli noktalarda seyyar alanlar kurulmuş halde lokma döküldüğünü de kimi noktalarda görebiliyoruz. Evet.